beni sevmene asla izin vermeyeceğim diye yazmıştın kapımdaki not defterime. Kendi kapımı çalmak zorunda kalmıştım, içeride olmadığını bile bile. Gövdeni hatırlıyorum, ansızın bu kış ormanında işte. Uzun, büyük, parlak, siyah ve vahşi. Parçalayacak kadar siyah ve onarabilecek kadar vahşi. Sanki aşka hayattan daha fazla özen gösteren çocuksu ama hep parçalanmış, hırpalandıkça palazlanmış bir ziyaretçi. Gövdenin tarihinde yan yana dururdu yalnızlıklarımız. Plastik vacımasız, zehirli ve karmaşık. Kısaca birbirlerine sevgiyi öğretmeye çalışırken birbirlerine kan içirdiklerini anlayan iki serseri aşık. Ellerin saklamaya çabaladığı o şehir gecesi, başım omzumda gözlerin kapalı, saçların açık, giderken Citroen, dudaklarını döven neon gazı, dudaklarındaki kazı tozu, ölelim mi demiştin? Bak şimdi tam sırası. Dağlarda bir Çin lokantasıydık senle ben. Müşterisiz, mütemadiyen ağlamaklı, için için eğlenceli, temiz. Çevresinde çizgi film hayvanlarının oynaştığı bir Çin lokantasıydık dağlarda senle ben. Bir tahta masa, iki iskemleyle sınırlıydı ülkemiz. Mesela yeni pişmiş pirinç pilavı dilinin üstünde yürürdü kokarca ve sağ kulağındaki yabanil bitki örtüsü biz birbirimizin çatalı bıçağı, biz birbirimizin incece hırsızı gönül süsü, ayrılık bir yutulmaz lokma gibi kaldı boğazımızda. Sevgilim, sevdanın sevda ettiğini etmez et kemiğe sarayın çıkıştan tutarken uyuşturucu ve kaftan, merdivenlere yığılıp ölen son şehzade, son fırsat, kaçınılmaz son düet, son soytarının son yemini, son sonsuzluğa dokunan küstah kızıl kanaviçe. Dağlar, dersini verir acının kuşkusuz. As bulan savruk ruhlara yakışan sahici ölümler bulmakta. Yoksa kimin kimin tabutunu çakacağı mühim değil. Gecenin koynuna ihanet bir orospu gibi sokulmakta. Işıktan ışığa geçen o tenha yolda, o karanlık nefes alışta ve darmadağın boğulmada, seni sevmeme asla izin vermediğin o kör noktada, o hırçın, o fazla erkek, fazla kadın noktada tanımadığım, tanımaya kalkışmadığım, izahı zor, kavranmaz imkansız bir hastalık gibi ilerledim. Gövdenin gövdemi bulandırdığı, şaha kaldırdığı boşluklarda. İz sürmedim, at sormadım, dönüp bakmadım ardıma. Hatırla sevgilim, mutlaka sen de hatırla. O kadar çok kovaladık ki hayat içerisinde kendi kendimizi, mecari kalmadı hayatların başka hayatları yakalamaya. Beni sevmene asla izin vermeyeceğim diye yazmıştım kapımdaki not defterine. Ben de eklemiştim altına. Aşkı dövmek lazım kalbe terbiyesizlik ettiğinde.